Kısmımızda değerli kardeşlerim, bugün dün gelen bir soru üzerine e, biraz da zihnimi meşgul etti. Daha önceden de sordular. Fakat meseleyi bilmediğim için cevap vermedim. Çünkü bilemiyorum dedim, meseleyi bilmiyorum. Fakat e, dün yine ısrarlı bir başkasından soru gelince meseleyi anlamaya çalıştım ve kısaca inşallah bir önceki dersimizi bir beş dakika uzattığımız için bir beş dakikada size şu sual ve cevabını inşallah anlatarak dersimi bitireyim. Şimdi değerli kardeşlerim, özellikle Batı'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan gelen bazı para kazanma yolları var. İnternet üzerinden kendisini pazarlayan, özellikle sosyal medya üzerinde pazarlayan bazı para kazanma yöntemleri var. Bunlar bin dokuz yüzlü yılların, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ilk kez Türkiye'ye girdi. Amway şirketi diye duymuşsunuzdur, Amway. İlk kez onlarla girdiler. Bunlar network marketing şirketleri. Network bağ demek, ağ. Ağ oluşturuyor. Yani ben sisteme giriyorum ve ben o sisteme soktuğum herkesten de para kazanıyorum. Bir ürün de var. İşin içine bir ürün sokuyorlar. Mesela Amway <clears throat> e, ne satıyordu? Daha çok işte şampuan gibi, işte temizlik malzemeleri gibi bir şey. Ama günümüzde bu mantıkta olan o kadar çok şirket çıktı ki. Şimdi bir baktım ben, dün bana sorulan <clears throat> Get My Ads, Get My Ads yazdığını da görürsünüz. Ben de onu paylaştım. Kairos, bu iki üç ay önce bana gelmişti. Onunla ilgili de bir e, fıkhi mülahaza yapmış. Onu da paylaşmıştım. E, Scam, Hype, e, M G Globally, Fidelity, o kadar çok böyle isimlerini birçoğumuzun bilmediği fakat şu an internette binlerce insanın, Türkiye'de de binlerce insanın para kaptırdığı bir sistem. Bu sistem bazıları işte turizm paketi satıyor. İşte bu bugün bahsettiği, e, dün bana sorulan şey My Get, e, Get My Ads sisteminde ise reklam alanı satıyor. Kairos'ta ise sizin hard diskinizi kiralıyor. Yani bir eşya gibi gösteriyor. Sizin zihninizi bir ticari muamele yapıyormuş gibi meşgul ediyor. Fakat sistemin mantığında şu yatıyor değerli kardeşler. Siz para yatırıyorsunuz sisteme girişte. Mesela bu My, e, Get My Ads'te e, sanal bir e, reklam alanı satın alıyorsunuz, kiralıyorsunuz. Orada o yerdeki bütün kira gelirlerinden siz de kazanıyorsunuz. Böyle söyleniyor. Fakat aslında sizin yatırdığınız elli dolar ile başlıyor. En az elli dolar bir jeton. iki üç jetonla giriyorsunuz. Fakat bunun ayrıntısına gerek yok. Temel ilkelerden bahsedeyim. Sizin sisteme girerken para yatırmanız, Herkesin sisteme girerken para yatırarak ancak sisteme kabul edilmesi ve aşağıdan para yatırarak sisteme girenlerin her birinin gelirinden de sizin gelir elde etmeniz, yani network marketing mantığındaki bir sistem kesinlikle İslami bir sistem değildir değerli kardeşler. İnşallah ileriki derslerimizde üzerinde dururuz. Üç şeyden dolayı kazanç helal olur. Bu üç şeyin dışındaki kazanç asla helal değildir. Birincisi insanın emeğidir. İşçisinin, memurunun, ticaret erbabının, üreticinin yaptığı şey odur. İkincisi kişinin parasını riske atmasıdır. Yani paranızı birine veriyorsunuz, kardeşim işlet, bunun karını şu kadar sana şu kadar bana. Üçüncüsü ise değerli kardeşler, e, sizin bir risk üstlenerek, işte sen şu risk, şu durumda riske girersen ben sana destek olacağım, senin borcunu ben ödeyeceğim ve sen de kazancından şu kadarını bana vereceksin. Bu üçünün dışındaki hiçbir yol, yan gelip yatarak, paranı faize yatırarak, ne var ki ben sisteme adamları sokuyorum, işte bak emeğimi ortaya koyuyorum falan diyerek bu üçünün aslında içine girmediği bir sistemle para kazanmak helal değildir. Onun için bahsettiğim isimlerini <clears throat> zikrettiğim, belki de edemediğim nice sistemlerin temelinde para üzerinden para kazanmak vardır. Bu bir oyundur. İnsanlardan topladığınız paraları nemalandırırsınız, faizle nemalandırırsınız. Çoğu kez bunu da yapmazlar. Ondan alır, ona verir, ondan alır, ona verir. En sonunda da zaten son giren sisteme parasını kaptıranlar paralarını alamazlar. Ve bunların Türkiye'de hiçbir yasal dayanakları yoktur. Birçok ülkede olmadığı gibi. Bunların hiçbir vergisi yoktur. Siz bunlara bu parayı nerede değerlendiriyorsunuz? Faizde mi değerlendiriyorsunuz? Hayır, asla. İşte içki mi satıyorsunuz? Hayır, asla. Biz helal şeyler yapıyoruz diyerek helal meşru olduklarını da kanıtlayacak fetvaları da kendileri vermişler. Bir, epey bir sitede de gördüm. Adam fetva yazmış. Fetva yazarken bu işin erbabı olmadığını anlıyorsunuz zaten. Bulmuş oradan buradan Hayrettin Karaman'ın Din İşleri Yüksek Kurulu fetvalarını falan, onlardan devşirerek aksi yönde fetva yazmış. Ama erbabı okuduğunda aynı nasıl ki sahte parayı aldığınızda elinize hemen anlarsınız ya sahte. Fetvayı da elinize aldığınızda okuduğunuzda anlıyorsunuz sahte bir adamın yazdığı bir fetva. Asla ve kat'a caiz değildir. Buraya para kaptırmak, işte şu kadar iş yapacaksın, aylık şu kadar sana gelir var, paran yüzde yüze katlanacak ve bir yıl içerisinde sisteme soktuğun adamlarda mesela elli dolar yatıran insan, burada hesaplamalar var göreceksiniz, ben de onu ortaya koydum tablolar halinde. bin beş yüz dolar para kazanıyor. elli dolar yatırıp bin beş yüz para, dolar para kazanan bir insan hiç orayı başkasına pazarlar mı?
Akıl var, mantık var değil mi? Bu paranın bir dökümünü, bir hesap dökümünü istediğiniz zaman asla bunlar size verilmemektedir. Bunun için değerli kardeşim, akıllı bir mümin, açgözlülük, tamahkarlık yapıp da parasını böyle şirketlere asla kaptırmamalıdır. Bu işi yapan insanlar ister Müslüman kisvesiyle yapsınlar, isterse hangi adla yaparlarsa yapsınlar, asla helal, asla mantıklı, asla iktisadi, ekonomik bir iş yapmış değildir. Allah bizleri helali helal bilip haram, helalden istifade eden, haramdan da imtina eden, uzak duran kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.